Bugün incelediğimiz bir araç var. Chain çıkan. Ona inebiliriz çünkü aracı teslim alacaklar. Ona inelim isterseniz.
İncelenmiş 20 dakika görüntü.
Hı hı. Tamam. Tamam, hemen iniyorum.
Ben hazırladım.
Sen hazırla aşağı. Siz
108.
Ben elimle tutayım bir şey problem. Son 4 rakamı mı oraya çıktı?
Son seri numarasının tamamı 8 haneli.
İncelemede.
İkisi aynı anda gelen mi?
Tamam.
Süleyman Otur oraya, oradan da
Hı hı. Otur oraya.
Kayseri Bölge Kriminal Polis Laboratuvarı Müdürlüğümüz, Kriminal Polis Daire Başkanlığı'na bağlı 10 Kriminal Polis Bölge Müdürlüğü'nden bir tanesi. Kayseri ilinde 7 ile hizmet vermekteyiz bölgesel olarak. Bunlar Kayseri, Sivas, Niğde, Nevşehir, Kırşehir, Aksaray ve Yozgat illeri olmak üzere 7 ilimize bölgemizde hizmet veriyoruz. Bölgemizde laboratuvar müdürlüğümüzde şu an 4 inceleme alanında hizmet vermekteyiz. Belge incelemesi, balistik, kimyasal incelemeler ve iz incelemesi olmak üzere 4 ana alanda uzmanlık faaliyetlerimizi yerine getirmekteyiz. Şu an bulunmuş olduğumuz ünitede arkadaşlarımız olay yerinden elde edilmiş kovanların TÜBİTAK'la birlikte Kriminal Polis Laboratuvarlarının geliştirmiş olduğu balistika sisteminde kovanların yükleme işlemlerine ve daha önceki olaylarda elde edilen kovanlarla görüntülerini karşılaştırarak bu olaydaki kovanların daha önce başka bir olayda kullanıp kullanılmadığı yönünde tespitlerde bulunmaya çalışıyorlar. Şu an ekranda görmüş olduğumuz gibi iki tane kovan izi, bir tanesi sistemde kayıtlı olan parmak izi, diğeri ise şüpheli olan silahtan elde edilmiş olan kovan izi. Bu bazen olay yerinden elde edilmiş olabilir, bazen de şüpheli bir şahsın tarafımızca alınan mukayese kovanlarının karşılaştırması yönünde yapılmaktadır. Bu sistemi kriminal polis laboratuvarlarımızla birlikte TÜBİTAK ortak geliştirdiği bir sistem. 2014 yılından itibaren tüm Türkiye'deki 10 laboratuvar birbiriyle temas halinde. 2020 yılında da Jandarma Kriminal Laboratuvarımız da bu ağa katıldı ve şu anda Türkiye'nin herhangi bir yerinde işlenecek bir olaydaki bir kovanın tüm Türkiye'deki jandarma bölgesi olsun veya polis bölgesindeki daha önce işlemiş olunan olaylarla irtibatını sağlamak üzere çalışmış olduğumuz bir sistem. Evvelde sadece bölgesel olarak karşılaştırma yaparken şu anda Türkiye çapında bugün Kayseri bölgesindeki bir inceleme konusu kovanı İstanbul'daki sistemle, İstanbul'daki arşivimizle ve Erzurum'daki, Diyarbakır'daki herhangi arşivimizle de karşılaştırıyoruz. Bu hem polis hem jandarma bölgesi olmak üzere. Daha önceden bu konuda sıkıntılar yaşıyorduk ama şu anda bu teknolojiyle artık bütün silahlar, bütün Türkiye'deki olaylarla karşılaşması yapılabilmekte.
Evet efendim, balistika sistemimiz yerli ve milli bir sistem. Biraz bilgi alabilir miyim bu sistemden?
Tabii ki balistika sistemimiz 2014 yılından beri tüm kriminal polis laboratuvarları tarafından kullanılmakta olan milli ve yerli bir sistemimiz. Burada olay yerinden elde edilen şüpheli bir kovan veya şüpheli bir silahtan elde etmiş olduğumuz kovanın sistemimizde kayıtlı olan kovanlarla karşılaştırmasını yaparak irtibatlarını, bu kovanların herhangi bir olaya karışıp karışmadığını tespitini yapmaktayız. Bu şekilde irtibatlandırmalarını yapıyoruz. 2020 yılında da jandarma kriminal laboratuvarları da bu sisteme dahil oldu. Bu itibarla Türkiye'nin herhangi bir yerindeki bir kovanın daha önce başka bir olaya karışıp karışmadığının tespiti bu sistem sayesinde kolaylıkla tespit edilebilmektedir.
Efendim çok Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Evet, Kayseri Bölge Kriminal Laboratuvarımızda mevcut olan 4 inceleme alanında toplamda 21.311 vaka incelemesi, yani uzmanlık raporu düzenleyerek adli ve idari makamlara teslimini sağladık. Tabii ki bu 21.311 vaka incelenirken 154.546 tane de bulgunun incelendiğini belirtmek isterim. Türkiye'deki 10 kriminal laboratuvarda bu sayının 323.366 inceleme ile birlikte 2.242.969 bulgunun incelendiğini, oldukça yoğun bir şekilde çalışıldığını belirtmek isterim. Bu inceleme alanlarından balistikte 11.395, belgede 1911, kimyada 7479, izde de 526 uzmanlık raporu düzenlenmiş durumda.